Dayanmaz yüreğim hani bir daha olmaz ya. Bilirim.
Şebnem, benimle evlenir misin?
Tabii ki. Evet, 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 evet. <laughs>
Beğendin mi?
Ya bayıldım. Ardacığım sana ne oluyor ya? Yani görüntü tamam da sanki seni başka bir seslendiriyor gibi. Gerçekten inanamıyorum şu an. E ne ruhsuzsunuz siz de ya böyle. İnsan bir alkış bir bir şey yapar değil mi? Adam diz çöktü evlenme teklif etti.
Sen de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun? Zorla dışarı çıkaralım. Ha. Yürü, yürü. <laughs> Çok pardon ama Şebnem Hanım bir beş dakika kaçırıyoruz.
Nasıl ya?
Hava alacağız, hava. <laughs> Evet, sensiz içimize sinmedi. Haydi bakalım.
Ee, arkadaşlar bir dakika ne oluyor ya? Allah Allah. İki günlük tanıştığım insanlarla ben niye çıkıp dışarı hava alıyorum? Yani arkadaş demem de mecazi anlamda. Çünkü neden? Biz daha yeni tanıştık.
Aa, hadi, haydi bakalım. Haydi.
Aa, ya ne oluyor ya?
Ya Şebnem, ne oluyor ya?
Ya Allah Allah! Öf!
Şimdi Şebnemciğim.
Yalnız öyle cimri cimri konuşmasak. Biz daha samimi falan değiliz.
Aa, de aslında da öyleyiz. Yani öyleydik. Yani biz tanıştığımız günden beri hiç ayrılmadık biliyor musun?
Yok canım.
Kendine sen de bir şey sö- söylesene.
Aynen öyle.
<laughs> bu, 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 bu kadar mıydı?
Ya sen devam et, ben girerim araya.
Tamam evet. Neyse şimdi sen çok talihsiz bir kaza geçirdin malum ama şimdi çok iyisin. Kendini toparladın. Fakat aslında o kadar da iyileşmedin.
Yok, ben gayet iyi hissediyorum.
Ya ha hissediyorsun. Hissediyorsun ama bazı şeyleri hatırlamıyorsun. Mesela Arda seni bir süre önce nikah masasında terk etti.
Onu hatırlıyorum.
Ha tamam ama ondan sonrası sende var mı? Yok. Sonrası sen kendini yollara vurdun. Onu ikna edip geleceğim dedin ama Arda'yı istemediğine karar verdin. Hatta ve hatta evlenme teklifini bile reddettin.
Doğru diyor.
Ha işte bu yüzden sen Arda'yla evlenemezsin. Çünkü onu istemiyorsun, sevmiyorsun artık onu.
Ha, anladım.
Ay çok şükür.
Da bir tek şeyi merak ediyorum aslında, bak hafızamın geri gelmesi için bana çok yardımcı olacak.
Sen ne istiyorsan sor, ben cevaplarım, hepsini sor.
Hanginizin Arda'da gözü var be?
Ne?
Ne?
Aa ne münasebet canım, olur mu öyle şey?
Ama biz senin iyiliğin için söylüyoruz bunu. Seni sevdiğimiz için, yani senin bir yanlışlık yapmanı istemediğimiz için.
Hadi oradan be! Allah Allah! İzmir'in en gözde bekarı bana evlenme teklif edecek. Ben de reddedeceğim, öyle mi? Yok artık.
Ama öyle oldu. Aynen öyle oldu. Yaka paça gönderdin adamı evden.
Ay gerçekten hadi canım ya hadi. Ay gece gece ya Allah Allah.
Ya bir dakika ben ben anlamıyorum. Sen bilmiyor musun Şebnem'in seni istemediğini? Biliyorsun.
Alakası yok.
Ya nasıl yok? Nasıl yok? Bak kız seni istemedi, reddetti. Gittin kapısına yüzükle ne oldu? Kös kös geri döndün.
Ya her şerde bir hayır vardır derler. Kazanın da olayı buymuş. Şebnem beni ne kadar çok sevdiğini hatırladı.
Ya sen gerçekten inanıyor musun bu dediklerine?
Abi hiç boşuna kendinizi yormayın. Biz sevgilimle çok güzel bir yola çıktık.
Bak hala...
Sizin benzininiz yakında biter. Sen tüp taktır.
Arda, biz sana Şebnem'i mutlu et dedik. Git yalan söyle, kandırma dedik.
Ya pardon da seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Bu bir tek beni değil. Burada herkesi ilgilendiriyor.
Yok. Seni daha bir ilgilendiriyor sanki.
Bir şey söyleyeceksen açık açık söyle.
Aşkım. Merhaba. Ya ben buradan çok sıkıldım. Artık gidelim mi?
Gidelim. Yeter ki sen iste.
Tamam o zaman ben çantamı alayım geleyim. Gidelim.
Tamam.
Merhaba. Ya da sen de gel, ben seni özlerim.
Of ya of, ne yapacağız Kainat?
Ay hiçbir fikrim yok. Benim sahneye dönmem lazım Almila.
Tamam canım, sen sahneye dön. Ben de bir Seniha Hanım'ı arayıp haber vereyim. Şimdi o çok merak etmiştir.
Şebnem arayınca bana haber verirsin değil mi?
Tabii veririm.
Ben kaçayım artık.
Tamam. Ah, bak. İyi insan lafın üstüne ararmış. Aa, Almila. Şarjı bitti yine sanırım. Şebnem, biz seninle ne konuş... Ha, evet Almila. Hı hı. Ee, dinliyorum seni. Anlat canım. Öyle birdenbire. Ha, kafede teklif etmiş.
Ne olmuş?
Bir dakika. Tamam, tamam, tamam. Siz sakin olun. Ben Şebnem'le gelince konuşurum. Tamam, hadi görüşürüz. Bir bu eksikti.
Ne olmuş ya söylesene.
Arda Şebnem'e evlenme teklif etmiş.
Allah Allah ya. Bir koldan tutup çekiştirmeler, bir zorla dışarı çıkarmalar falan.
Dertleri neymiş?
Ama ne olacak canım? İzdivaç yolundaki Şebnem Gürsoy'a çelme takmak.
O biraz zor işte.
Herhalde zor. Ben de aynısını dedim zaten. Yok efendim neymiş? Ben hafızamı kaybetmişmişim de. Yok sen bu durumu kullanıyormuşsun. Daha neler artık yani sen öyle biri olsan bir kere ben seninle beraber olur muyum? Olmam. Onların dediğine göre de sen tıynetsizin, ahlaksızın, düzenbazın önde gideniymişsin. Hiç sen öyle bir şey olabilir misin? Olamazsın.
Boş ver sevgilim. Sen kafana takma.
Ay ne takacağım canım? Biz aramızdaki bütün özne yüklem uyuşmazlıklarını ortadan kaldırmışız. Evlilik yolunda gidiyoruz, coşmuşuz. Ben ne takacağım ya aman.
Hayatım, ne diyorum biliyor musun? Gel bu düğün dernek işinden vazgeçelim. İki tane şahit bulalım. Doğru nikah dairesine. En yıldırımından kıyalım nikahımızı.
Ay canım ya, ne güzel düşündüm bak. Herhalde ben evleneyim de öyle düğünde dernekte hiç umurumda değil. Ben o gelinliği giyeyim, gerisi hikaye.
He? Bak ne güzel söyledim.
Ay teyze da çok sevinecek değil mi? Dur dur ben bir evlilik selfie'si çekeyim de şu anı bir ölümsüzleştireyim. Teyzoş başkalarından duyacağını bizden duysun değil mi? Hayatım. Çektim.